Doruk, ben bugün bowling oynamak istiyorum. Acaba bowlingimiz nerede? Bir bakalım. Bakıyoruz. Buralarda bowling yok. Neler var? Buralarda bir sürü araba var. Ambulans var, itfaiye var, polis arabası var. Başka polis arabası var, kırmızı araba var. Aa, büyük bir jip var. Büyük bir kamyon, büyük bir çöp kamyonu var. Muhammed Doruk, bowlingini bulamadım. Burada her şey var. Traktör bile var. Ama bowling yok. Acaba bowlingi bilen var mı? Acaba bowlingi bilen var mı? Acaba bowling nerede?
Dayık da dayık.
Ben biliyorum bowling nerede olduğunu, ben biliyorum. Aa, nerede bowling? Ama benim tekerlerim yok. Çevir. Ama benim tekerlerim yok. Böyle gidemem ki. Önce benim tekerlerimi bulup gelin. Tamam. Evet. Acaba benim tekerleğim nerede? Aa, burada bir tane tekerlek var. Üç tane gerek başka.
Var. Saygı hayır üç
Tamam. Diğerleri nerede? Diğer tekerlekleri.
Burada bir kere.
Aa, bak bakalım orada mı? Bir tane daha teker lazım. Aa, onu da bulduk. Bir tane daha teker bulduk. Tak bakayım.
Öbür gege var. Burada gege var.
Öbür tekeri de bulalım. Hala iki tekerleğim eksik Muhammed Doruk. Burada da mı teker var? Bak bakalım. Yok mu? O zaman başka yere bakalım. Orada tekerlek çıkmadı. Aa, ben burada bir tane, iki tane teker buldum bak. İkisi de burada. Gel bunları hemen takalım. Hadi gel bakalım.
İlgi ise gege burada.
Oo.
Bu saat biraz yumuk o.
Tamam. Hadi tak çabuk ol. Sonra konuşturalım. Evet. Konuş bakalım Leo. Nerede Doruk'un bowlingi?
Dayık da dayık.
Tekerleklerimi bulduğunuza göre artık söyleyebilirim. Ne?
Dayık da dayık.
Doruk'un odasında. Aa, senin odandaymış. Hadi gidip bowlingimizi alalım. Aa, Muhammed Doruk'un bowlingi gerçekten de burada. Doruk bowlinglerini buldu şimdi onları. Acaba tek kere de devirebilecek mi? At bakalım. Aa, sadece bir tane devirdi.
Tekrar at. Aa, <laughs> bir tane daha devirdi.
Ay, düş. Bu bowling yaptı.
Aa.
Ay, nereye? Ay, bowling da burada düşecek.
Evet.
Uçak mı buyurdu?
Bana bak. Hepsini bitirdin.